Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu görmüş olduğunuz gibi borularımız. Şöyle göstereceğim size. Hazneye girdiği zaman şuraya şöyle oturması lazım. Bakın şöyle. Fakat bu zamanla ileri geri ileri gelirken böyle bir açılma gerçekleşiyor. Ve bu açılmanın sonucunda da hemen gösteriyorum. Böyle borularınız kırılıyor. Yani oynadığı için, bu başka bir kırık boru, oradan gösteriyorum. Ve böyle olduğu için de bu borulara tekrardan 1,5 lira, 2 lira, 2500 lira gibi fiyatlar ödüyorsunuz. Şimdi bunun çözümü şöyle. Şimdi elimizde 3D ile bastırdığımız, ki yakında enjeksiyonla da basacağız bunları. 1,5-3 milimden 0.5 milime kadar şöyle kartlarımız var. Bu kartlarımızı şöyle göstereceğim. Diyelim ki 1 milim kartımızı alıyoruz. Bu boru kartımızı alıyoruz. Şuraya takıyoruz. Takması da çok basit bu şekilde. Şöyle. Bunu buraya taktığımızda şöyle oturuyor. Bakın. Ve oynama oranı bu kadar. Eğer biraz daha oynuyorsa bunun bir üstünü takarsınız. Şimdi olay şu. Şurada gözüken kısım, yani şeyin olduğu kısım, normalde temizlik yaparken şöyle büktüğünüz zaman şu bölgeye doğru bükülüyor ya. Şurayı eğer doldurursa zaten çok fazla bükülmeyeceği için arka tarafta çok fazla oynamayacaktır. Bunların satışlarını başlayacağız. Ama bundan önce doğal olarak bizim YouTube kanalımızı ve Instagram kanalımızı takip eden kişilere bu aparatları ücretsiz olarak göndermeyi planlıyorum şu anda. Belli bir miktar göndereceğiz. Ondan sonra satışına başlayacağız. Bunlar renk renk, fakat bu rengin şeyini karar veremedim. Siz değerli izleyicilere bunları hem almak hem de bize yön vermeniz için şöyle gösteriyorum. Yani pembe mi yapalım, yeşil mi yapalım, gri mi yapalım? Sizce hangi renk daha uyumlu olur? Bize bu konuda yardımcı olursanız bunları yaptıktan sonra ister şubemizden isterseniz de kargoyla bunları hep hediye edeceğiz. Çünkü borular kırıldığı zaman biliyorsunuz çok fazla maliyeti oluyor. Durum bu şekilde. Sizden yorumlarınızı bekliyorum. Bunlar kart kart olacak. Yani size gönderdiğim zaman en az ikili üçlü kart göndereceğiz. Hangisi tam uyumlu olursa o kartı takarsınız kendinize. Bir daha bir daha sizi uğraştırmıyorum. Kartlarımız bu şekilde. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Biz de bu sayede daha çok tanınıp daha çok arıza